Yok, mahallede gezme.
İyi bari oradan yırttık ya. Neyse tamam. Bir öğretmen böyle bir arabaya binemez. Biz gidip bu arabayı değiştiriyoruz şimdi.
Hayatta olmaz.
Ne demek hayatta olmaz ya?
Bak ciğerimi al, arabamı alma. Hayatta olmaz.
Bak çocukluk yapma. Gidelim şu arabayı değiştirelim. Bin kere daha söylemeyeceğim sana. Sen bir öğretmensin ve böyle bir arabaya binemezsin.
Ya ben ki maaşımı biriktirdim aldım. Niye de öyle diyorsun?
Ya sen ilk maaşını aldığında görürsün o parayla o araba alınabiliyor mu? Gideceğiz, değiştireceğiz, bitecek gidecek işte.
Karısına böyle bir yüzük alan öğretmen böyle bir araba da almış olamaz mı?
İyi hatırlattın, doğru söylüyorsun. Ben bu yüzüğü çıkarayım çünkü çok belli ediyoruz. Doğru söylüyorsun.
Sakın! Sakın. Sahte de olsa karımsın. Ve karım olduğun sürece bu yüzük bu parmaktan çıkmayacak. Çok istiyorsan arabayı daha ucuz bir modelle değiştiririm. Ama bu yüzük bu parmaktan asla çıkmayacak.
Tamam. Doğru söylüyorsun.
Sakın! Sakın. Sahte de olsa karımsın. Karım olduğun sürece bu yüzük bu parmaktan çıkmayacak. Çok istiyorsan gidip arabayı daha ucuz bir modelle değiştiririm. Ama bu yüzük çıkmayacak.
İyi tamam.
Hı?
Tamam. Israr ettin o kadar. Çıkartmam ne olacak?
Teşekkür ederim.